Değerli arkadaşlar, öncelikle merhaba. Son günlerde Özbekistan'da ve Türkiye'de sosyal medya üzerinde büyük yankı oluşturan konulardan biri Mubashir Ahmad. Gerçek kimlik ismi Alisher Tursunov olan şahsın Türkiye Emniyet Güçleri tarafından tutuklanması ve Özbekistan'a iade edilmesi. Bir Özbek aydını olarak konuyu kısa özetlerle ama daha derincesine ele almak istedim. Çünkü konunun hukuki boyutunda avukatların devreye girmesi gayet normal bir prosedür, ancak kimi dernekler ya da e, sivil toplum kuruluşları, e, dini cemaatler, e, bazı partilerin ifadeleri kamuoyunu yanlış yönde yönlendirmektedir. Öncelikle Mubashir Ahmad kim? Mubashir Ahmad Özbek uyruklu. Hala Özbekistan vatandaşı, uzunca bir seneler Özbekistan'da yaşamış ve e, bazı dini kuruluşlarda yer almış. Özbekistan'da yaşadığı dönemlerde e, Ezan Vakfı ve Ezan Medya yayınlarını hani e, kurmuş, e, kurucusu olarak biliniyor. E, fakat e, yaşadığı dönemde, yani Özbekistan'da yaşadığı dönemde kimi zaman hani yanlış propagandaları ve kullandığı baskın e, dilden ötürü çalıştığı kurumdan uzaklaştırılmıştır. E, sonra iki bin yirmili senelerine doğru Mubashir Ahmad Türkiye'ye taşınmış. Yine kendisinin kurduğu Ezan Vakfı çalışmaları, Ezan Medya çalışmaları ve Mezana adı altında ayrıyeten e, Uluslararası Mezana İslam Akademisi adı altında bir Kur'an kursu, Kur'an eğitim kursu hani kurmuş e, bir vatandaş. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyebilir, Mezana e, bu Kur'an kursu değildir, Mezana Uluslararası Akademi, Bilim Akademisidir diyebilir. Fakat e, arzu ederseniz ki bilim akademisi olabilmek için bir müessesenin mutlaka ve mutlaka birkaç alanda kendi bilim araştırma enstitüsüne sahip olması, Türkiye'de ise şayet e, YÖK'ün hani kurallarına uygun tez savunmaları e, yapması, yaptırması ve bilim insanları yetiştirmesi gerekiyor. Bu açıdan Mezana'ya baktığımızda yani normal e, vatandaşların gelip paralarıyla e, eğitim alabilecekleri kısa ve uzun dönemli bir kurstur. E, kısacası Türkiye'de yaşadığı dönemde de e, Mubashir Ahmad e, çok ilginç bir şekilde e, aynı propaganda ve e, baskın dile devam etmektedir. Şimdi e, kullandığı, çok yoğun kullandığı bazı propagandalardan biri Özbekistan'daki toplumlar ve topluluklara karşı sanki Özbek toplumu hani tamamıyla hepten bir Müslümandık da sonradan kimi gençlik hani e, dini terk etti ve e, Kur'an'a göre, yani İslamiyet'e göre bu gençliğin cezası yani e, hükmü ölümdür. E, yani fetva boyutunda bu şekilde hani e, paylaşımlar yapmaya başladı. E, fakat e, Özbekistan e, yani belki Türkiye'de o derecede derin bilinmiyor ama bir tek Buhara örneğinde ver, söyleyeyim.
Ee, ortalama yüz yirmi altı yüz otuz çeşit diasporanın, topluluğun, halkın e, bulunduğu bir bölgedir. Yani Buhara'da bugün e, Arap Yarımadası'nda unutulan Kurayş lehçesinde konuşan e, belli bir toplum var, topluluk var. Ya da e, eski Yunan, eski İvrit dillerinde konuşan eski Hindular, yani Hinduların birkaç çeşit, yani Hindistan'dan gelen birkaç çeşit topluluklar var. Bin yıllardır çeşitli halkların kardeşçe yaşadığı bu bölgede durmadan ama durmadan. Onların ataları Müslümandı, bunların da ataları Müslümandı, şunların da ataları Müslümandı ki onlar kendisi Müslüman demiyorsa, dinen bunun hükmü ölümdür. Yani ateistse hükmü ölümdür gibisinden hani toplumun cahil kesimini birbirine kırdırıcı, kestirici, iç savaş çıkartıcı paylaşımlar yapmak ister Özbekistan, ister Türkiye, ister uluslararası yasada cinayettir, cinayete teşviktir. Kaldı ki Orta Asya ile bilinmesi gereken e, bazı hakikatler var. Mesela Arap Savaşı döneminde e, Araplarla beraber gelen Karnap, e, Mısırlı eski kabilelerden Karnap kabilesi var. Bin senedir Orta Asya'da bizimle yaşıyorlar ve hiçbir zaman kendi pagan dinlerinden vazgeçmemişler. Ya da yine çok fazla uzak gitmeyelim, Mübaşşir Ahmet'in hemşehri on sekizinci yüzyılda Baba Rahim Meşrep adında şair geliyor, Andican bölgesinde Kuntacı'nın kızına aşık oluyor. Yani kızın babası padişah, bugün bildiğimiz Kırgızistan'ın o Celalabad, Özbekistan, Andican bölgelerinde yani hükmetmiş kişilerden biri. O bölgelerde hani Bozkır'da hükmetmiş kişilerden biri. Ve e, Baba Rahim Meşrep kıza din anlatıyor. Fakat kızın babası diyor ki hayır, bu bize uymaz. Daha on sekizinci yüzyılda bizim halklarımızın tamamı İslamiyet'i kabul etmemişken biz neyin bahsini yapıyoruz? Fakat Mübaşşir Ahmet'in bu şekilde hani baskın, keskin topluma iç savaşı sürükleyici paylaşımları hiçbir zaman durmadı. Bu defa hani örtünmemiş, yani başörtüsüz kadınlara karşı pisliktir, hani açıp yere atılmış hani e, ne bileyim e, şey meyve gibidir vesaire gibidir. Toplumu tamamıyla bugün Afganistan'da kadınların giydiği burka, yani gözleri dahi görünmeyen kıyafet Özbekistan'da on sekizinci yüzyıldan sonra Parancı adı altında yaygınlaşıyor. Parancı aslında Parancı'nın hani gün yüzüne çıkması Fransa'daki rahibelerin French kıyafetini o hani Osmanlı döneminde feraci şeklinde farklı bir şekilde hani yaygınlaşması, Orta Asya'da hani parence olarak gelmesi. Bugün Özbek kadınlarına layık görülen sadece evlerinde oturmak ve başlarının tamamıyla hani gözleri gözüm gözükmeyecek bir şekilde burkayla örtmeleri ki bozkır kadını her zaman kendi hürriyetini hiçbir şeye değişmemiştir ve bu tamamıyla sırf toplumda kargaşa çıkarmak için sürekli ve sürekli propaganda yapılan konulardan biridir. Ee, olaylar bununla bitmiyor. Mubaşir Ahmad ilginç bir şekilde iki bin yirmi sonrası iki bin yirmi birlerde Aksa bizimdir, Filistin Kudüs vazgeçilmezimizdir gibisinden Özbek gençlerini Filistin'e yönlendirmeye, Filistin'de cihat için yönlendirmeye çalışıyor ki o dönemde İsrail ve Filistin arasında herhangi bir silahlı savaş yoktur. Ama herkesin bildiği bir gerçek vardır. Pandemi sonrası artık Suriye'de savaş bitmiştir. Yalnız orada çok fazla sayıda örgütlerin etkisi altında kalan, hani Suriye savaşlarında hani bulunan e, Türk Cumhuriyeti gençleri vardır. Başta çok masumca gelen bu hani Filistin bizimdir, Aksa bizimdir gibisinden paylaşımlar daha sonra Suriye'de hükümet değişince, yani hükümet değişince e, Mubaşir Ahmad'ın e, bu Türk Cumhuriyet'teki o savaşçı örgütler içindeki gençleri Özbekistan'a transfer etme konusunu açınca zaten anlaşılmış oluyor. Hatta ve hatta insan düşünmeden edemiyor. Acaba Mubaşir Ahmad ileride Filistin ve e, İsrail ortasında bir poligon, savaş poligonu oluşacağını biliyor muydu? Yani Suriye'deki hani savaşçı gençleri burada değerlendirmek, buraya transfer etme konusu nereden aklına geldi diye insan düşünmeden edemiyor. Ama bu kadar Gazze için kendisini fedakar gösteren Mubaşir Ahmad'ın elinde, yani sadece Özbekistan'dan kendisini iş adamı olarak adlandıran belli bir kesimin Ezan Vakfı olsun, diğer yan hani kuruluşlar olsun verdiği e, bağışlar e, sayesinde milyonlarca yani e, parası olduğu halde kendisi hani bir silah alıp e, Filistin için bir kurşun atmıyor ya da savaşa gitmiyor ya da tüzel kişi olarak hukuki, işin hukuki boyutuna geçelim. Tüzel kişi olarak bir vakıf sahibi ya da bir e, kuruluş, tüzel bir kuruluş sahibi olarak herhangi bir hani e, İsrail'e karşı yasal prosedürleri uygulamıyor ve e, başvurular yapmıyor.
Sadece Özbek gençlerini terör şeklinde en son birkaç aydır yani açık ve net bir şekilde Özbek gençlerini cihat yolunda birleşme, örgütleşmeye yönlendiriliyor ki biz artık tarihte e, cihat örgütlerini, IŞİD, El-Kaide'yi çok iyi biliyoruz. Yani bugün Mübaşir Ahmad'ı Türkiye emniyet güçleri suçsuz bir yerde yakaladı. Yani Özbekistan'a uluslararası yasaya aykırı bir şekilde gönderdi diyen bütün arkadaşlara duyurulur. Türkiye ve Özbekistan arasında Türkiye ve Özbekistan arasında iki bin on sekiz otuz Nisan'da uluslararası ekstradasya, suçluları iade etme anlaşması imzalandı. iki bin on dokuzda yürürlüğe girdi. Mübaşir Ahmad Türkiye'de e, kamu e, rahatını bozma, e, çeşitli propagandalar yapmadan ötürü birkaç defa hani soruşturmaya çekildi. Sivil toplum kuruluşlarından ilk e, Mazlumlar Derneği Mübaşir Ahmad savunmasına girişmiştir. Yalnız demin dediğimiz gibi Müslüman olmayanın dinen hükmü cezası ölümdür gibi fetvalar ya da Özbek gençlerini örgüt oluşturmaya yönlendirerek e, İsrail'e karşı hani e, cihat yapma konusundaki fetvalarla ilgili ne kadar bilgi sahibiler? Bilgi sahibi iseler, haberdarsalar şayet bu konuyu ne kadar yasal buluyorlar biz bunu bilemiyoruz. Daha sonra Türkiye'deki Özbek blogger Sancar Hoca'nın söylediğine göre Hudapar Partisi de Mübaşir Ahmad savunmasına girişmiştir. Senelerdir çeşitli örgütlerle ilişkin gündeme gelen Hudapar Partisi acaba Mübaşir Ahmad'ı ne kadar tanıyor, kim olarak, yani nasıl tanıyor? Bu sorulması gereken sorular arasında. Mübaşir Ahmad Özbekistan'a iade edildikten sonra, deport edildikten sonra ilk Özbekistan'a teşrif veren İsmail Ağa cemaati liderlerinden Cübbeli Ahmet oldu. İlginç tarafı şu ki Türkiye'ye yeni geldiği dönemde Mübaşir Ahmad da Balat'taki İsmail Ağa Camisi'nin yanı başında dört katlı Kur'an kursu yani Mezana Akademisi'ni açmıştır. Söylendiği gibi Mübaşir Ahmad tamamıyla suçsuz, yani e, mazlum, yani herhangi bir suçu olmama yokken e, Türk emniyet güçleri tarafından yani tutuklanmış ve e, göç idaresi tarafından Özbekistan'a iade edilmiş biri değildir. Bazı konuları görebilmemiz için bazen uzunca bir süre bu konunun gözlemcisi olmamız gerekiyor.